Selam. Passat 1.6 Blue Motion bir otomobille bugün beraber arabayla ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum size. Bir günde olsa arabanın kullanıcı deneyimi benim tarafımdan yapıldı. İkame bir otomobil, İzmir'e şimdi teslim etmeye götürüyorum. 2017 model 1.6 Blue Motion dizel, yarı otomatik DSG şanzımanlı bir otomobil. Bildiğim üzere, bildiğim kadarıyla ki yanlış biliyorsam arkadaşlar düzeltirseniz sevinirim. 2017'de DSG şanzımanın bir revizeye girdiğini biliyorum. Hatalar düzeldi diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim. Dediğim gibi yanlış biliyorsam bana bu konu hakkında beni düzeltebilirsiniz. Trendline en boş paketi. En boş paketinden kastım arabada hız sabitleyici yok. Elektrikli koltuklar yok. Ondan sonra otomatik yanan farlar yok. Bugün bir Trendline paket bu otomobilden almak istediğiniz vakit cebinizden 250-260 bin TL'ler civarında bir para çıkarmanız gerekiyor. Benim gözümde de o paralar bu otomobile bu dönemde verilecek paralar değil. Az önce biraz duraksadım, kusura bakmayın, trafik çevirmesi vardı da ondan duraksadım biraz. Hani 250-260 bin liralar bu dolulukta bir otomobile verilecek bir paralar değil. Passat mı Insignia mı deseniz ben Insignia'cıyım her zaman. Ama yeni nesil Passat'la yeni nesil Insignia'yı karşılaştırdığımız zaman Insignia yeni nesil Passat'ın üzerinde, yani 1.6 dizeller için konuşuyorum. Mesela bunun Blue Comfort Line veya Highline'ı da olabilir. Bunlar adına konuşuyorum. Insignia bir tık daha uygun, bir tık daha performanslı ve bir tık daha yakışıklı olarak geliyor. Eski nesil Insignia mı, eski nesil Passat mı dediğinizde eski nesil Insignia ile Passat'ın arasında çok fark var. Mesela benim kullandığım dönemde 1.6 turbo Insignia varken 1.6 turbo veya 1.8 turbo Passat yoktu. O yüzden 2.0 dizellerle de karşılaştırmak istemiyorum ama o dönemde de tabii ki bir Passat sahibi olmak isterdim.
1.4 TSI'ları vardı 122 beygirlik. Şu anda da var o kasa. Mesela o kasada o motor da güzel bir motor. 122 beygirlik. İşte bazı CC'lerde 160 beygir, Scirocco'larda 160 beygir olarak değişiyor. Ama Passat'larda 120 beygir olarak geldiğini biliyorum. Ama bir kısım 160 beygirliklerin olduğunu da biliyorum. Bunu da fabrikadan arabayı çıkarken ayarladıkları bir durum olarak biliyorum. Arabayla ilgili gözüme çarpan çok ekstra bir artı yok arkadaşlar. Dediğim gibi eksikleri var. İşte hız sabitleyiciden tut elektrikli koltuğa kadar, otomatik yanan far eksiğine kadar eksikleri mevcut. Ben ki 2003 model Golf'e gidip hız sabitleyici taktırmış bir adam olarak hız sabitleyici olmamış bir otomobilin, olmayan bir otomobilin bu kadar etmesine karşıyım. Yakıt anlamında tekrardan belirteyim. 4.7 litre şehir içi verisi var. 3 litre şehirler arası verisi var. 4 litre de karma verisi var. Fakat ben 4.7'ye şehir içinde çok fazla inanmıyorum. Yani şehir içi derken şehirden şehre değişiyor. Mesela İstanbul'da şehir, İzmir'de, Ankara'da şehir. Trafikleri çok yoğun olan şehirler. İşte Kütahya'da şehir, Eskişehir'de şehir, ne bileyim Çorum'da bir şehir. O yüzden şehirler arasında büyük şehirler için konuşacağım. 6-6,5 litreleri gözünüzden rahatça çıkarabilirsiniz ki şöyle de bir durum var. 2.0 Captiva'dan sonra bana 6-6,5 litre muazzam düşük bir yakıt verisi. O yüzden yakıtı iyi diyeceğim. Ama ben şunu tercih ederdim. Bu kadar para verip bu otomobili kullanacaksam bu otomobilin 2.0 dizel olmasını tercih ederdim. Bir tık da fazla yaksın. Beni hiç üzmezdi yani. Sonuç olarak Passat'a biniyorum. Otobanda giderken sol şeridi kapatıp gitmek varken solda bana bir fluency selektör yapıp sağa kendimi atmam bana Passat kullanıcısı olarak hoş gelmez. O yüzden tekrardan belirteyim, kendi bakış açım bu. O yüzden bu arabanın 1.6 dizel motorunu çok tercih etmem. Tercih edecek olursam da Jetta'yı tercih ederim. Zaten çok da farkı yok. Sadece kasasal anlamda dışında birazcık fark var. İç kokpit anlamında biraz göğsünde fark var ama direksiyon, vites tasarımı aynı. Yani hani Passat'ta bunları biraz farklılaştır. Volkswagen'in eksilerinden biri de bu. Direksiyonu farklı koyabilirsin, vitesi farklı koyabilirsin. Hani Passat bu diye demek için. Yani mesela eskiden bir Phantom modelleri vardı. 5.0 benzinli gelen, birçok arkadaş bilir bunu. O arabanın içi mesela uzay mekiği gibi mükemmel bir araba, mükemmel bir tasarım. Gerçi onu da Touareg'lerle aynı kullandılar iç tasarımını ama Touareg dediğiniz arabada zaten o günün şartlarındaki, gerçi bugünün şartlarında da dahil olmak üzere çok üst seviye bir SUV. Çok üst seviye bir 4x4. O yüzden ben otomobillerdeki üst segment modellerin tasarımlarının bir tık farklı olmasından yanayım.
Birçoğunuzun da böyle düşündüğünü biliyorum. Passat'la ilgili bir dışarıdan bir içeriden şimdi ufak bir video daha yapıp videoya ekleyeceğim. Umarım sizin için seyri keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone değilseniz, bana sert gibi konuştum değilseniz. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki kullanıcı deneyimlerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.